Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün üç dört tane yeni araba aldım. Bir tane Tofaş aldım. Şöyle göstereyim size. Şurada şöyle bir kötü ses sistemi var. Bunu dört milyon aldım. <laughs> Kazık yedim ama olsun. Adama da alamam demedim yani. Ondan sonra bir tane bunu aldım. Bunu da beş milyona aldım. Şöyle göstereyim. Böyle. Buraları falan yapacağız tabii. Ondan sonra heh, bir de bunu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu da beş milyon aldım. Yani iyi oldu. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız işlem nerede? Heh. Tofaşımıza bugün iki üç işlem yapacağız. Ee, ilk işlemimiz air süspansiyon olacak. İsterseniz air'imizi yapalım. Ne dersiniz? Air için gerekli olan şeyleri hemen YouTube'dan bakayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hiç bakmaya gerek yok. Şurada benim vardı herhalde air'lı bir arabam. Onun ayarından bakalım. Bundaydı ha. Heh, evet buydu. Süspansiyon. Şunlar şöyle, ön böyle. Ön sıfır, arka otuz. Şöyle aks uzunluğunu da kendimize göre. Tamam. Şöyle. Ön sıfır, arka otuz. Bunlar böyle miydi, böyle miydi? Dur bakalım. Böyle. beş. Bunu da kendine göre ayarlayacağız. Kamber de normal. Tamam. Bugün Tofaş'la uğraşacağız. Bir dahaki videomuzda da Ford'la uğraşacağız aldım. Yani çok eksikleri var çünkü arabaların. Ondan sonra kamber böyle. Sonra da şu böyle olacak. Tamam, bunu da kendime göre ayarlayacağım şimdi. Şöyle, ben şöyle seviyorum. Heh. Kaydet dedim. Bu da şöyle olacak. Heh. Ondan sonra başka da bir şeye gerek yok. Bakalım hemen. <clears throat> Niye olmadı? Olmadı. Niye olmadı? Allah Allah. Ne yanlış yaptık ki biz şimdi?
Şöyle yapacağım bir de. Şöyle. Böyle yapak bir de. Oldu, böyle yapalım arkadaşlar. Bir de böyle deneyelim. üç dakika buna uğraştım. Yok. Biz neyi yanlış yaptık? Ama böyle de güzel oldu ya. Tamam arkadaşlar, böyle de güzel oldu. Sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Eğer yapacak dedik ama olmadı. Neyse. Şimdi ondan sonra buraya bir tane şey ekleyelim. Gidelim. Gidelim. Şöyle girelim. Şimdi kendime özel bir plaka yapacağım arkadaşlar. Onu bir dahaki videomuzda yapacağım arkadaşlar. Hah, kalsın bunda. Şimdi yapmaya başlayalım isterseniz. Şimdi buraya ya da dur. Şuraya yapacağız zaten. Şuraya şunun rengini azıcık şey yapalım. Hah, böyle daha güzel oldu bak. Ondan sonra şöyle bakayım. Şuraya motul ekleyelim hemen hızlı bir şekilde. Basit motul yapması zaten. Şu şekil azıcık kalın olsun. Böyle heh. Kısaltacağım. Heh, böyle güzel oldu. Şöyle. Bunu siyah yapıyorum. Görüyorum. Kırmızı yapıyorum şöyle. Nasıl olacak? Aha, şöyle. Daha küçülmüyor. Olmuyor. Niye olmuyor ya? Üf. Döndüreyim mi la şöyle.
Heh, şimdi oldu. Ondan sonra okeyliyorum. Şurada hemen motor yazımı da yapayım. Şöyle. Ondan sonra şekil. Şekil. Heh. Bunu kopyalıyorum. Heh, oldu. Bunları alıyorum. Hı. Nereye yapsam? Şöyle. Heh. Şuraya güzel. Heh. Şöyle. Kopyaladım bundan bir tane daha şuraya yapıştıracağım. Bir tane de aryon yapacağım arkadaşlar. Üç tane de. Oldu. Arkadaşlar şimdi aryon yapımına geçelim. Sonra şu tarafa yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Şimdi videoda görmüştüm. Ve alıyorlar. Ondan sonra siyah gönderiyorlar. Beyaz yapıyorlar pardon. Sonra şekil. Bunu küçültüyorlar şöyle. Ondan sonra buraya koyuyorlar. Bir tane de bundan alıyorlar. Şöyle yapıyorlar. Tam bu aryona göre olacak şimdi. Ben bunu kırmızı aryon yapacağım. Şöyle.
Bunu siyah. Ondan sonra kopyalıyoruz. Kırmızı arıyorum. Ben kırmızı istiyorum. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Size kalmış. Heh. Şöyle Arion'umuz. Aslında benim elimden bu kadar geliyor bu. Şöyle X yazımızı da koyalım. Şöyle. Heh. Sonra şöyle küçültelim. Altına da Arion gelecek çünkü. Heh. Bunu buraya da heh, şöyle de beyaz yazımızla Arion'umuzu yapıştıralım. Şuna göre yapıyorum. Çok küçük oldu bu da. Gözükmedi. Bunu geri siliyorum. Heh. Böyle daha iyi oldu. Sonra bunları şöyle yapıyorum. Bunu burayı burayı burayı. Sonra bunu alıyorum. Çaprazlama yerleştiriyorum. Şey yerleştireyim. Heh. Bunu kopyalıyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum. Hı. Şuraya, şurayı da kopyalıyorum. Ondan sonra şu şekilde yapıyorum. Böyle yapayım. Heh. Bunlar renkleri değişecek. Şimdi hangisiydi? Şurası. İlk değil mi? Heh. Şöyle pat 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 pat. Bunları da Hı.
Tamam, şimdi bunun rengini kırmızı olsun, tamam. Sonra buradaki kırmızı sarı olsun bu. Okey. Ondan sonra bu da mavi olsun. Yok, mavi olmasın, yeşil olsun. Heh. Şöyle güzelce alyanlarımız da takıldı arkadaşlar. Böyle oldu arkadaşlar videomuz. Şöyle göstereyim. Arabamız bu şekilde oldu. Başka yapmak e, yapmak yaptırmak oldu. Yaptırmak istediğiniz bir şeyler varsa bu arabaya yorumlara yazın, yapacağım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.